Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bir araya getiren Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salatu selam onun edibi keremi olan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin, alının, ashabının ve tüm sevenlerin üzerine olsun. Tüm bunlara vesile olan üstadlarımıza da Rabbi Teala Hazretleri yüksek dereceler ihsan eylesin. Dostlarım, Mesnevi Şerif yine kaldığı yerden devam ediyor. Hazreti Mevlana'nın Mesnevisi hikayeler mecmuası değil, hikmetler kitabıdır der büyüklerimiz. Çünkü anlatılan her şey Kur'an ve hadis süzgecinden süzülüp öyle bizlere aktarılıyor. Onlardan gayrı hiçbir şeyi konuşmazlar büyükler. Bu hafta da Hazreti Allah'ın ni'mel abd dediği Kur'an-ı Kerim'de iki peygamberi için bu ifadeyi kullanıyor. Hatta alimlerin bazıları bizim en büyük hayalimiz şu makama ermektir diyor. Yani güzel kul. Rabbi Teala Hazretleri ondan razı olacak ve ona güzel kul diyecek. Hani böyle bila teşbih çok tatlı birini gördüğümüzde üç beş yaşlarında o ne güzel bir çocuk maşallah barekallah diyoruz ya. Bila teşbih Rabbi Teala Hazretleri de amelleriyle bu kadar Rabbe yaklaşan, sığınan, onunla beraber olan kuluna ni'mel abd diyor. Onlardan biri Hazreti Davud, diğeri de Hazreti Süleyman. Bugünkü anlatılan hikmetli hikayemizde Hazreti Davud ve tembel bir sofinin hikayesini dinleyeceğiz inşallah. Zamanın birinde bir sofi böyle tembel, miskin, hiçbir şey yapmaz ama sürekli ellerini Rabbi Teala Hazretlerine açar. Allah'ım bana rızık ver. Sen rezzak değil misin? Ya Rabbi sen beni böyle yarattın. O zaman bana emeksiz rızık ver. Ben hiç çalışmayayım, hiç yorulmayayım ama bana ihtiyaçlarımı gönder ya Rabbi. Ama samimi ihlasla dua ediyor. Muhittin Arabi Hazretleri diyor ki ihlas öyle bir şeydir ki melekler onu yazamaz. Öyle bir ilme sahip değiller. Şeytan da onu bozamaz. Henüz o kadar kafası da çalışmıyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu hadi atlılarınla, suvarilerinle, avanelerinle git onların eşlerine, işlerine, her şeylerine ortak ol. Git yap dedi ama dedi benim ihlaslı kullarım üzerinde hiçbir tasarrufun olmayacak. İşte ihlas öyle bir şeydir. Bu adam da ihlasla sürekli Allah'tan rızık istiyor. O bölgenin insanları da sürekli bu adamla alay ediyor. He he geldiğinde bize de gönderirsin. Hele Allah'tan bize de bir şeyler iste. Ya sen deli misin? Avane misin? Sen kafayı mı yedin? Rabbi Teala Hazretleri rızkı böyle meşakkatle çalışan, emek harcayan, onun için didinen kişilere gönderir. Abdülkadir Geylani Hazretleri Gavs-ı Azam buyuruyor ki bir kimse mümin ise, mümin ne demek? Müslümanım demekle kalmamış, sahada da bunu göstermiş herkese. Kendine de herkese de göstermiş. Yani Müslümanım deyip bir köşeye çekilmemiş. Müslümanım deyip bana sokmayan yılan bin yaşasın dememiş. Her koyun kendi bacağından asılır dememiş. Üzerine düşen meselelerde elinden ne geliyorsa faydalı bir şekilde onu yapmış.
Yapmaya çalışmış. Dini adına bir de toplum adına. Allah Celle Celaluhu çok enteresan geliyor bize ama ayet-i kerimede diyor ki Allah'ın dinine yardım edin. Oysa ki hiçbir ihtiyacı olmayan, samet olan, hiçbir şeye muhtaç olmayan Rabbi Teala Hazretleri kullarından yardım istiyor dini için. Tefsirde bu ayet için bir cihetiyle de denilir ki Allah Celle Celaluhu kulunun aziz olması için gel sen de bir ucundan tut ki sen de faydalan diyor. Mümin Allah'ın dinine yardım eden kimse. Gavs-ı Azam Hazretleri diyor bir mümin eğer ki çalışkan olursa, işinde gücünde olursa, gayret ederse o kimse Rabbi Teala Hazretlerinden şöyle bir lütufa mazhar olur. Nedir o lütuf? Diyor ki on beş yılda bitirebileceği bir işi çok kısa bir zamanda bitirir. O bile inanamaz buna. Lokman Aleyhisselam'ın yine Mesnevi Şerif'ten olan hikayesinde bunu zaten açıkça görmüştük. O bölgedekiler de o kasabadakiler ya da o beldedekiler artık neyse onlar da ya artık bırak bu tembelliği, bu miskinliği, git çalış Allah sana versin. Tamam Allah rezzaktır. Yok diyor. Allah Celle Celaluhu beni böyle yapmış. Madem ki böyle yapmış, burada isyan anlamında yok ha. Burada saf bir manada Allah'a tevekkül var. E öyle ya, mümin çalışacak, ilim öğrenecek, bilecek. Bu da sorumluluktur. Böyle kalmak da kişi için vebaldir. Sürekli aksiyon halinde olacak. Çünkü usvetun hasene. Ayet-i kerimede diyor ki en güzel örnek. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ usvetun hasene. Sizin için çok güzel bir örnek var. O örnek çalıştı mı? Çalıştı. Gayret etti mi? Hiç durmadı. Hiç durduğu bir an yok. yirmi üç yılda bu kadar ayet-i kerime, bunun yanı sıra bir de on binlerce hadis-i şerifler. Sadece Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın beş bine yakın, sayısı tam aklımıza gelmiyor, beş bine yakın naklettiği hadis-i şerifler var. Hazreti Ayşe annemiz, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh. Bunlar hep ya insan düşününce diyor ki Peygamber Efendimiz ne ara bu kadar söyledi, ne ara bu kadar şey yaptı. Onlarca gazveler. Demek ki bizim hiç durmayan, hiç dinlenmeyen, burayı gerçek manada geçiş noktası olarak gören bir peygamberimiz var. Ve limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallâhe kesîrâ. Madem ki ahiret gününe inanıyoruz ve bil ahireti hum yuqinun. Madem ki kesin kez inanıyoruz, madem ki Allah'ı çokça zikretmek için toplanıyoruz, o zaman bizim tek örneğimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Bizim model olarak kendimize alacağımız şu dünya hayatında iş yerimiz olabilir, toplum olabilir, bir yönetici olabilir, bir devlet başkanı olabilir, kim olursa olsun hangi alanda birini örnek alacaksak Hazreti Muhammed Mustafa'ya ne kadar benziyor diye şöyle bir analiz etmeliyiz. Hadi benzerliğinde çok mesafeyi, makası daraltamadık diyelim. En azından ona karşı gelmeyen, en azından ona buğz etmeyen, en azından o benzerliğini yapamaması gafletinden olsun diye bakmalıyız. Düşmanlığından değil. Bizim idol olarak göreceğimiz kişiler de böyle olmalı. Kendimize örnek olarak alacağımız kişiler de böyle olmalı. Ayet-i kerime ya eyyühellezine amenuttekullaha ve kunu ma'as sadikin.
Başka bir yolu yok diyor Allah Celle Celaluhu. Madem ki sırat-ı müstakimi istiyorsun, ihdina sırat-ı müstakim. Allah'ım bizi o yola ilet. Madem ki o yolu istiyorsun, o yolda gitmenin tek yolu salihlerle beraber olmak. Bunun sağı solu lamı cimi yok. Allah diyor Celle Celaluhu. Şimdi yine hikayemize dönelim. Bu adam yıllarca böyle dua ediyor. Allah'ım bana gönder. Allah'ım emeksiz rızık. Böyle bir dua hiç duydunuz mu? Allah'ım bize emeksiz rızık ver. Aslında fiiliyatta bunu çok yapıyoruz. Çok oturduğumuz yerde istiyoruz. Çok hiçbir şey yapmadığımız yerde Allah bize niye vermiyor diye isyana varan cümleler kullanıyoruz. Ama bu kadar da açıkça yapmıyoruz. Bu adam böyle iste iste bir gün kuşluk vaktinde evinde otururken bir öküz böyle büyük bir hışım ve hızla kapının kilidini kırıp içeriye giriyor. Kocaman bir öküz. Etli butlu bir öküz. Adam öküzü görünce hemen öküzü odaya bağlar ve önce etini doğrayıp gider bir kısmını pazarda satar. Diğer kısmını da kendine yiyecek olarak köşeye atar. Vallahi der ben biliyordum ya. Billahi ben biliyordum ya. Allah bana gönderecek ya. Çünkü ben Allah'a hep dua ettim. Hep samimi dua ettim. Ben Allah'ın bana vereceğini bilerek istedim. Çünkü insan hakikaten istediği bir şeyi Allah'a ellerini açarken vereceğine inanıp yaparsa Allah muhakkak verir. Biz öyle bir hale geldik ki artık ellerimizi semaya açarken gözlerimiz fıldır fıldır sağa sola oynamaya başladı. Kalbimiz oradaki arsa, buradaki daire, şuradaki arabanın renginde olduğundan ettiğimiz duanın ne olduğunu bile anlamadık. Ağalar gibi istedik. Sanki Allah vermeye mecburmuş gibi istedik. Böyle istedik. Bakın buraya bizi ellerimiz, gözlerimiz, kollarımız, ayaklarımız getirdi. Buraya bir kuvvetle geldik. Ayaklarımız olmasa biz bu kadar rahat gelemezdik. Veya sıhhatimiz olmasa belki hiç gelemezdik. Ama geldik, oturduk ve bunu görüyoruz. Birbirimizi bu gözlerle görüyoruz. Kulaklarımız var, arızasız. İşitiyoruz birbirimizi. Konuşabiliyoruz. Birbirimize derdimizi anlatabiliyoruz. Ve bakınız ki ne kadar bize normal geliyor bu durum. Siz bunu gidin iki ayağı olmayan, kulağı işitmeyen, dili dönmeyen, gözü görmeyen bir kimseye sorun. Yahu diyecek siz nasıl bir nimetin içindesiniz? Sizin başınızı secdeden kaldırmamanız lazım. Siz nasıl lütuflara böyle ermişsiniz? Aman Allah'ım. İşte bu dünya kaosu, bu gaflet bize içinde bulunduğumuz nimetin şükrünü yapmamızı da unutturdu. Ne yazık ki. Bunu da unuttuk. Oysa ki Allah Celle Celaluhu Rabbi Teala Hazretleri esas kuldan istediği şu vermiş olduğu nimeti şükrünü yapmasına sakladı. Sonraki vereceklerini. Biz o kadar yerimizde rahat durmuyoruz ki musibetler de ardı arkası kesilmeden geliyor. Belki bugün bu kadar hala Allah'a hamdolsun dönüp baksak ya çok büyük bir derdimiz de olmadı diyebiliriz. Daha büyük dertleri gördüğümüz için çevremizde. Veya yüz kızartıcı bir şey veya başka bir şey. Bir sürü işlediğimiz günahlar oldu.
Bugün karşımızdakine gösterilse belki yüzümüze bakmaz, selam vermez. Ama Rabbi Teala Hazretleri örtüyor onu Settar ismiyle. Çünkü sen bir ilim meclisine gelmişsin. Allah'ın o rahmetini celbedecek bir hareket yapmışsın, bir aksiyon yapmışsın. Allah da vay kulum demiş. Allah öyle küçük hesaplara bakmaz ki. Bin tane yanlış yaparsın, bir tane doğrunla sana tacı giydirir Allah. Ona tövbe diyoruz. İşte o şükürsüzlük içinde kaldık. O nimeti şükredememek sanki Allah bize mecburdur, zaten vermesi lazım gibi olaya bakıyoruz. Oysa ki sakat olanın ne suçu var o zaman diye bir soru çıkar ortaya. Asıl tüm bunların arkasında Rabbi Teala Hazretlerinin kesintisiz sürekli vereceği bir nimet var. Allah herkesi oraya hazırlıyor. Yani bu dünyadaki nimet de onun yanında nimet sayılmayacak. Bu adam ben biliyordum, ben ediyordum. Yani adam Rabbi Teala Hazretlerinden tamamen gelmesine kendini kanalize etmiş. Bütün hayatı böyle devam ediyor. Bu tembel adam böyle yapınca, böyle keyifliyken öküzün sahibi ortaya çıkar. Ortalığı yangın yerine çevirmiş. Her tarafa duyuru yapmış, yaygara çıkarmış. Benim öküzümü çaldılar, benim öküzümü yediler. Gören var mı, bilen var mı? Oradaki beldeden biri de şurada tembel, işe yaramaz, hiç yerinden kalkmayan bir adam var. Öküzün onun evine gitti, o da kesti, yedi, sattı. Adam koştu evine, gitti. Dedi ki ben öküzümü istiyorum. O adam da dedi ki kardeşim bunu Allah bana göndermiş. Ben Allah'a dua ettim. Bütün belde halkı da bunu biliyor. Yedi yıldır elimi açıp Allah'a diyorum ki bana zahmetsiz rızık gönder. Bana eziyetsiz rızık gönder. Adam diyor böyle bir şey mi olur ya? Böyle iş mi olur? Senin delilin nerede? Zahmetsiz rızık gönder. Allah bu öküzü sana göndermiş. Bu benim ihtiyacım, işim, gücüm, çocuklarımın geçimi, her şey bu öküze bağlıydı. Sen benim evimi yaktın. O zaman kime gidelim? İşte Hazreti Davud zamanında olduklarından dolayı peygamber olan, hükümdar olan Hazreti Davud'a gittiler. Hazreti Davud'u hakem olarak seçtiler. Onun hükmüne razı olacağız dediler. Hazreti Davud, Allah'ın selamı üzerine olsun, bu meseleyi dinleyince o da diğer adamın söylediği şeyin aynısını söyledi. Dedi böyle iş mi olur? Senin bir delilin var mı? Şeriat böyle işlemez ki. Ben Allah'a dua ettim. Allah onu bana gönderdi. O benim hakkımdır denmez. Böyle bir şey olamaz. O zaman dedi sen bu adama öküzün parasını vereceksin. O adam dedi benim yiyecek ekmeğim yok zaten. Ben o yüzden bu kadar Allah'a yalvararak dua ediyorum, istiyorum. O zaman dedi gidip çalışıp ödeyeceksin. Dedi ben onu hiç yapamam. Dedi böyle yapacaksın. Hazreti Davud oradan ayrılmadan adam öyle bir içten, öyle bir yürekten yalvardı ki Hazreti Davud'a. Ne olur dedi Allah'a git müracaat et. Allah'a dua et. Allah sana gerçeği gösterecek. Vallahi böyledir. Billahi böyledir. Yalvardı, yakardı. Öyle bir tesirli yalvardı ki Hazreti Davud da bir gün müsaade istedi oradaki halktan. Ve o adama dedi ki bir gün sonra senin kararını hükme bağlayacağız. Ben dedi, tabi Hazreti Mevlana hikayelerinde bazı yerleri böyle ayrı bir tonla vurgular. Biz oraya dikkat çekelim diye ayrı bir tonla vurgular. Orada dedi ki ben gidip namaz kılayım. Namaz anında Rabbi Teala Hazretleri muhakkak ki kalbime ilham eder. Muhakkak ki eder. Gideyim bunu yapayım. Yarın geleyim hükme bağlayayım. Şimdi o namazda da Geçen haftalarda da anlatmıştık. Ya eyyühellezine amenusta'inu bis sabri ve salah. Ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Burada da Hazreti Mevlana şuna dikkat çekiyor. Namazınız varsa, işleriniz aksıyorsa gidin araştırın. Musibetler çok geliyorsa çare arayın. İşleriniz kesatsa canlandırmak için gidin istişarelerde bulunun işin ehlinden. Eğer ki hal böyleyse, namazınız doğruysa, varsa. Ama yoksa eviniz de yansa niye yandı demeyin. İşiniz olmasa niye olmadı demeyin. Kalbinize bütün dünya malı sizin olmuş, bir türlü huzur gelmiyor. Huzur aramayın. Evvela namazınız dosdoğru olacak. Bir vakti kazaya girecek olsa, girse demiyorum, yani böyle girecek gibi olsa işte o zaman canınızı, malınızı kaybedecekmiş gibi bir telaşa kapılmalısınız. O hal sizde zuhur etmişse o zaman gidin çare arayın her taraftan. Bilir kişilere sorun. Bir de sabır. Hazreti Davud gitti evine, namazını kıldı. Gece böyle Allah'la hasbihal, işte zikirler, tesbihatlar. Sonra geldi, dedi ben şimdi hükmü vereceğim. Çağırdı ikisini. Dedi ki bu öküz bu kesip satan adamın hakkıdır. O adama dedi ki buna razı olacaksın. Bu onun hakkıdır. Sen dedi ona haksızlık etmişsin. Bu öküz onun hakkıdır. Adam dedi olur mu ya? Dedi halk, halkı galeyana getirdi. Görüyor musunuz dedi. Sözde peygamber olacak. Hele bak verdiği hüküme bak hele. Adalet nerede kaldı? Hazreti Davud da dedi ki bütün malını, mülkünü, oturduğun evini bu adama vereceksin. Hüküm değişti. Adam bu sefer iki katı çıldırmaya başladı. Öfkelenmeye başladı. Hazreti Davud dedi ki senin yaptığın pislikleri açığa çıkarmamamı istiyorsan eşini ve çocuğunu da köle olarak bu adama vereceksin. Hükmün bir kat daha yükseldi. Senin dedi Allah Celle Celaluhu pisliğini örtüyor. Açtırtma dedi bana. Allah bana gösterdi dedi. Bak adam bir peygamberin bu tehdidine karşı hala aldırmayıp hala çığlık atıyor. Hala insanlara karşı Hazreti Davud'u suçluyor. Bu sizde bir çağrışım yapıyor mu? Bak bugün gidin münafıklara yaptıkları pislikler, içlerindeki küfürler, insanlara yaptıkları. Ya bir insan kendi ayarını bilmez mi? Bir insan yalan söyleyip söylemediğini bilmez mi? Bir insan yemiş olduğu naneleri bilmez mi? Ve hiç korkmaz mı bu iş açığa çıkacak diye? İnsanın kalbinde iman nuru sönmüşse korkmaz. Çünkü şeytanın ahlakı var. Allah Celle Celaluhu şeytana niçin böyle yaptın dedi? Senin bir yerde diyor ki azdırmana karşılık. Bak biliyor ha Rabbi Teala Hazretlerini. Hepimizden iyi biliyor. Başka bir yerde ne dedi? Ben ondan üstünüm dedi. Buna mı secde edeceğim? Bak başına gelecekleri bile bile arsız bir şekilde, densiz bir şekilde hala devam ettiriyor. Bu adam da böyle yapınca Hazreti Davud dedi ki o zaman dedi hem bu cezayı ödeyeceksin hem de senin pisliğini açığa çıkaracak. Aldı oranın halkını hepsine dedi ki beni takip et. Adam öyle bir ihtimal vermiyor ki. Çünkü Allah'a derinden bir imanı yok. Allah ortaya çıkarır diye. Vallahi billahi tallahi bir yerde işlemiş olduğumuz bir günah cahiliye devrinde, cahiliye döneminde velev ki gafletten, velev ki neden olursa Allah Celle Celaluhu istesin o anda en beklenmedik şekilde çıkarır ortaya. Sen istediğin kadar söyle orada kamera yoktu. Orada günah işlediğim kişiler hepsi öldü gitti. Allah öyle bir çıkarır ki Allah'ın işi çok gariptir. Herkesin gözü önünde olanı da Allah'a Sığınırsan, yalvarırsan öyle bir kapatır ki hiç kimse göremez. Resulullah Efendimiz hicrete giderken onların önünde yürüdü. Yasin suresini okuyarak yürüdü ya böyle. Önünde yürüdü, hiçbiri görmedi onu Peygamber Efendimiz. Ama gidin, gitsinler bir pislik yapsınlar. kırk bin parça bezle örtsünler o pisliği. Onun kokusu yine gelir. O kişi arsızlığa devam ederse. Gittiler bir ağacın kenarına. Davud, Hazreti Davud Efendimiz dedi ki bu ağacın şu işte şu toprağın altından burnuma kan kokusu geliyor dedi. Allah göstermiş ona. Kan kokusu geliyor. Şurayı açın dedi. Orayı açtıklarında baktılar ki bir bıçak, bir de bir kafatası. Hazreti Davud oradaki millete dedi ki bakın öldürülen kişinin ismi bıçağın üzerinde yazıyor. Kimdi öldürülen kişi? O tembel olan adamın babası. Vakti zamanında o öküzün sahibinin de efendisi. Sen diyor bu adamı burada öldürürken sana nasıl yalvarıyordu? Bu, bu bunun babası sana nasıl yalvarıyordu? Senin efendin diyor dedi. Sana yapma diyordu. Sana o kadar iyilikte bulundum diyordu. O kadar lütufta bulundum diyordu. Ama sen affetmedin. Senin gözün kararmıştı. Öldürdün. O kadar gözün gözünü kan bürümüştü ki sen bıçağı almayı da unuttun yanına. Onunla beraber gömdün onu oraya. Ve zorla onun eşini nikahladın kendine. Ve gittin ondan çocuklar yaptın. İşte dedi şimdi bu adam bu öküzün de sahibi, bu evin de sahibi, bu kadının da sahibi, kölelik yapması manasında. Çünkü onun annesi o. Ya onlar hepsi gidecek, onun yanında çalışacak, her şey onun olacak. Senin cezan bitmeyecek. Kısasa kısas yapılacak sana. Senin bir de kısas borcun var. İşte hikayemiz böyle dostlarım. Burada bu adamın tembelliği elbette ki sembolik bir şeydir. Bize Hazreti Mevlana böyle anlatır meseleleri. Bizim nefsimiz her zaman tembel olmayı arzular. Her zaman çalışmadan gelsin ister. Her zaman sahibini zora sokacak işler ister ondan. Ama bir yanımızda, bir tarafımızda mümin olmamız hasebiyle Allah'la irtibatını asla kesmez. Allah oradan da yine bağışlar. Ya şu ayet-i kerime inmişse inanın çözümü olmayan hiçbir şey yoktur ya. Estağfirullah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim ila ahir ayet. Ey günahlarında aşırıya giden. Ya günahlarında aşırıya gitmek ne demektir ya? Ne demektir? Herkes kendi günahlarından yola çıksın. Bunların en zirvesini düşünsün. Ne demektir bu? Allah muhafaza. Allah onlar için de müjde veriyor. İnna Allahe yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affeder. Tabi öncesinde la teqnetu min rahmetillah. Ümit kesmemek lazım. Ama bütün günahları ya. Hepsini kapsayacak şekilde. Nisa suresinde bir yerde diyor ki şirk istisna. Allah günahları bağışlar. Burada Allah diyor hepsini affet. Yeter ki Allah'a dönün. Yeter ki Allah'a yönelin. Yeter ki o günaha dönmeyin. Günaha dönmek tövbedeki samimiyetsizliği gösterir. Ama o günaha dönmemek, ondan kaçmak elbette ki çok büyük bir erdemdir. Yani bu ayet inmişse artık şey diyor ya Bediüzzaman Hazretleri, çay koy, keçeli, yeniden başlıyoruz. Her gün yeniden başlamalıyız. Her hatamızda yeniden başlamalıyız. Bir de Baktığımız açılar. Bu tembel dedik ya nefistir. Hazreti Davud Efendimiz de burada mürşid-i kamili sembolize ediyor. Mürşid-i kamil. Çünkü bizler tek başımıza bazen çok kötü kararlar verebiliyoruz. Biz tek başımıza bir şey yapabilseydik muhakkak ki okul okumazdık, bir öğretmenden ders almazdık. Kur'an'ı bir Kur'an hocasından öğrenmezdik. Veya matematiği bir matematikçiden veya bir doktor staj yapmadan, bir doktorun elinin altından geçmeden hiçbir şeyi başaramıyor. Bir kimse lastik takmayı bile ustayı izleyerek yapabiliyor. Ben kılavuzdan lastik takmayı öğreneni hiç görmedim valla. Böyle bir şey ben görmedim. Varsa da bilmiyorum. Ya da bende o kabiliyet yok. Muhakkak ki onu izlemem lazım. Onu görmem lazım. Yanında olmam lazım. Onu dinlemem lazım. Ona kulak vermem lazım. Kulak vererek de olmuyor. Gönül de vermek lazım. O zaman o işte başarılı olur insan. Bakış açısı. Bir de birlik olmak lazım. Ahadun ahad. Yani Rabbi Teala Hazretleri birdir. Bizim de bir olmamızı istiyor. Bizi böyle parçalanmış olarak değil, tek parça olarak gö- görmek istiyor Rabbi Teala Hazretleri. Aslında meydanlarda hani Allahu Ekber diyoruz ya veya ezanda söyleniliyor veya bir olay böyle tahaccüp ettiğimiz bir şey olduğunda, hayretimizi artıran bir şey olduğunda olumlu anlamda Allahu Ekber diyoruz. Her zaman şunu kendimize hatırlatıyoruz aslında. Allah en büyüktür. Demek ki başka sığınılacak bir yok. Bir yer yok. Biz kusurlu muyuz? Evet. Çürük müyüz? Evet. Bazen gazımız bitiyor. Bazen yağımız bitiyor. Değil mi? Bazen düşüş yaşıyoruz. Sonra şarj ediliyoruz. İşte biz madem noksanız, madem eksiyiz, o zaman eksiklikten münezzeh olan bir varlık lazım bize. Var mı? Var. Elhamdülillah. Ama yetmez. Ona kulluk etmek lazım. Yetmez. Ona dua etmek lazım. Allah ayet-i kerimede ne dedi? Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Sizin duanız olmasaydı sizin ne öneminiz olurdu? Bu ayet-i kerime olmasa vallahi ben Diyarbakır diliyle bunu söylerdim. Ayet-i kerime olmasa. Hani bazen işe yaramaz insanlar için derler ya. Yahu senin falan şeyin olmasaydı sen beş para etmezdin deniliyor ya. Veya bazı şairler diyor ya, sana olan aşkım olmasaydı güzelliğin beş para etmezdi diye. Yani kişinin duası yoksa, Rabbi Teala Hazretleri ile irtibatı yoksa esfel-i safilin mesabesindedir. O yüzden bir olacağız. Allah'ın izniyle ümmet olarak parçalanmayacağız. Oyunlara gelmeyeceğiz. Bakın bir antropolog bir gün Afrika'ya, yani insan bilimci, kendini kendi oluşturmuş olduğu bir oyunu orada e, çocuklarla yapmak üzere sonucunu öğrenmek adına onunla gidip makaleler yazacak. İşte insanların psikolojilerini, çocukların, Afrika'dakilerin psikolojilerini yazacak. Ceplerini çikolatalarla doldurmuş. Türlü türlü çikolatalar. Afrika'ya gitmiş. Bu yaşanan bir şey. Çocukları hepsini aynı hizaya dizmiş. Çocuklar demiş sizinle bir yarış yapacağız. İşte yirmi otuz kişi hepiniz aynı çizgide yan yana dizilin. Saf saf dizilin. Şu ağaca kim en başta yetişirse ona ödül olarak çikolata vereceğim. Şimdi biz burada söylüyoruz ama bu çocuklar çikolata bakın celbetmiyor onu. Şimdi bunlara desek ki hepinize bir bisiklet alacağız son model. O zaman bak yüzleri güldü hemen. Hemen değişti. Çikolata cezbetmez Çikolata nedir? Babam her gün alıyor bana. Ama Afrika'daki çocuklar henüz çikolatayla tanışmamışlar o vakte kadar. Çamurlu su içiyorlar ya. Kupkuru bir ekmek bulsalar o gün onların bayramıdır, ziyafetleridir. Bayram yeridir o gün onlar için. Çocuklar heyecanlanır, böyle çikolata gelecek, işte yarış yapılacak. Çok heyecanlılar. Yani sizin şu anki gülümsemenizden çok daha büyük bir heyecanla. Sonra adam başlatır, başlayın der. Çocuklar hepsi durur. Hiç kimse adımını atmaz. Önce el ele tutuşurlar. Ayet-i kerime diyor ya, bünyanun mersus. Onlar binaların o kolonları gibi, tuğlaları gibi, taşları gibi yan yanadırlar. Onlar yan yana durmazsa yıkılır. İki taraf da yıkılır. Namazlarda Peygamber Efendimiz niye safları sıklaştırın diyor. Bakın bu koronayı bahane ede ede hala camilerde herkesin arasında yarım metre mesafe var ya. Ya bunlar hepsi oyundur ha. Hepsi oyun, hepsi film. Yani koronayı demiyorum. Öyle bir şey oldu. Tamam, bitti. Gerekli ilgili makamlar da bu işin bittiğini söylediler. Tamam. Ama yok. Bakıyorsun cuma namazında biri tek başına nerede namaz kılıyor? Cuma namazına gelmiş. Bu çocuklar o antropolog onu başlattığı zaman el ele tutuşurlar ve hep beraber aynı hizada o final çizgisine doğru koşarlar. Tam o ağaca doğru. Ve hepsi birinci olur. Antropolog şaşırır. Der ki çocuklar bu nasıl bir yarışma? Hani birinci, hani şampiyon? Biz böyle demedik ki. Onlar da der ki biz beraber mutlu oluyorsak, daha doğrusu şöyle. Ben beraber mutlu oluyorsam arkadaşlarımla biziz. Biz beraber mutlu oluyorsak benim. Onlar mutlu olmayacaksa bir kişi çikolatayı yiyecek, çok mutlu olacak, diğerleri üzülecek. Biz buna razı olur muyuz derler. O çocuk akıllarıyla. Peygamber Efendimiz diyor sevdiğiniz şeylerden verin. Peygamber Efendimiz diyor birbirinizi sevmedikçe iman etmiş sayılmazsınız. İman etmeyenin cennete giremez diyor Hazreti Peygamber. Bütün tasavvuf pirleri sevgiden bahsediyorlar. Aşktan bahsediyorlar. Ayet-i kerimede Allah diyor ki müminler birbirlerini çok, müminler Allah'ı çok şiddetli bir şekilde severler. Bakın yine aşk, yine sevgi. Çocuklar ne yapıyormuşuz İbrahim? Ne gelirse bize bölüşüyormuşuz. Değil mi? Arkadaşlarımız bir şey yemeden biz yemiyoruz. Değil mi Süleyman? Anladın değil mi? Ne kadar güzel. Bak böyle arkadaşlıklar biter mi? Böyle arkadaşlıkların sırtı yere gelir mi? İşte Allah için sevmek, Allah için beraber olmak. Ama burada benim vermiş, vermek istediğim mesaj, belki tam ifade edemedim ama antropolog bunu yaptı ama biz de beraber olacağız. Bölünmeyeceğiz. Fitnelere gelmeyeceğiz. Münafıkların atmış olduğu oku takip edeceğiz. Oraya gideceğiz ya. Münafıklar Allah için sevmezler. Münafıkların kişisel sorunları yok ha. Gidin yüzlerine tükürün. Kendi menfaatleri varsa ses etmezler. Asla bunu yapmazlar. Ama Allah'ın davasına bir faydanız olacaksa kıyameti koparırlar. Gece yatamazlar, uyuyamazlar, uykuları kaçar. Bütün dertleri Rabbi Teala Hazretleriyleydir. Rabbim bizi inşallah onun sevmediklerine karşı da itici kılsın. Onun sevdiklerine karşı çok sevimli kılsın. Rabbi Teala Hazretleri onu sevenleri sevmeyi, onu sevmeyenleri sevmemeyi bize nasip etsin. Geceniz gecemiz mübarek olsun. Kalın sağlıcakla. El Fatiha.